İnşallah bu anlattığın çok önemli bir konu Gülşah'cığım. Zaten belki de dünyada en büyük şu anda soykırım Rohingya'da yaşanıyor, Arakan'da yaşanıyor şu an hali hazırda. Oraya gönderilen genelde insani yardımlarda çok fazla bir şey ifade etmiyor. Çünkü oradaki Müslüman halka pek ulaştırılamıyor. Orada sıkı güvenlik önlemleri var ve senin de demin anlattığın gibi vatandaşlık haklarının olmaması pek çok şeyi çok ciddi şekilde engelliyor orada yaşamaları açısından. Şimdi geçenlerde Rohingya'daki çocuklarla bir konuşma, bir röportaj yapmışlar. Onunla ilgili bir link vardı, onu göstermek istiyorum. Dileyenler de buradan okuyabilirler. Yahoo News'ta çıkmış bir haber. Burada çeşitli çocuklara gizli olarak tabii ki normal Burma ülkesinden gizli olarak, yönetiminden gizli olarak böyle bir röportaj yapılmış ve nasıl bir hayat yaşadıkları sorulmuş. Onlar da hepsi birlikte eğer Müslüman olmasaydık bunları bize yapmazlardı. Sırf Müslümanız diye, sırf Müslüman kimliğimiz nedeniyle bunu bize yapıyorlar diyorlar. Bu gerçekten de çok doğru ve bu aslında dünyanın gözü önünde yapılıyor. Çocuklara genel olarak soruyorlar eğitim durumlarını. Müslüman okulların tamamı kapatılmış durumda Rohingya'da ve genel olarak Burma'nın genelinde. Sadece o bölge, yani Müslüman halka yönelik değil, genel olarak ülkenin bütününde kapatılmış durumda. Oradaki Müslüman çocukların genelde Budist öğretmenlerin eğitim verdiği okullara gitmelerini istiyorlar. Fakat burada çok farklı bir dilde eğitim yapılıyor ve çocukların hiçbiri anlamıyor. Genel olarak hep şunu söylüyorlar, tahtaya bir şeyler yazıyorlar ama bize bunun ne olduğunu hiçbir şekilde anlatmıyorlar. Buna eğitim diyorlar fakat biz sadece gidiyoruz orada, sadece bir şeylere bakıyoruz, dönüyoruz. Hiç bilmediğimiz bir dilde, hiç bilmediğimiz bir eğitimi almaya zorlanıyoruz. Pek çoğu biliyorsunuz eğitim de alamıyor bu sebeple. Kız çocuklarına genel olarak cinsel taciz yoğun o bölgede ve bu normalde devletin gözünün önünde yapılıyor. Hiçbir şekilde öyle bir çekinceleri yok. Şimdi sağlık şartları biraz Gülşah da genel olarak onların şartlarından bahsetti. Sağlık şartları gerçekten çok korkunç. Çünkü oradaki çocuklardan birine soruyorlar, imkanın olsa okusan ne olursun? Mutlaka doktor olurum diyor. Çünkü biz hastalandığımızda bize bakan hiç kimse yok. Hastalanan kişi ölüyor. Yani Rohingya Müslümanları arasında genel olarak böyle bir sistem var. Hastalanan özellikle virüs biliyorsunuz aşılatılmasına da izin verilmiyor o bölgenin. Virüse maruz kalan çeşitli çocuklar veya ailenin herhangi bir fertleri öncelikle paraya ihtiyaçları var. Neden? Geçiş noktalarından geçebilmek için, rüşvet verebilmek için. Çünkü onların kimlikleri olmadığı için bir yerden bir yere geçiş hakları yok. O geçiş hakkına sahip olabilmek için o kapılarda bulunan kişilere rüşvet vermeleri gerekiyor. Bunu yapabilseler bile, paraları olsa bile seyahat hakları olmadığı için büyük bir hastaneye gitmeleri mümkün değil. Büyük bir hastaneye gittiklerinde de zaten onları kabul etmiyor doktorlar. Herhangi bir şekilde bakımlarını yapmıyorlar. Bu hemen hepsinin başına geliyor. Ve orada herhangi bir hastalık yüzünden ölümler çok fazla.
Orada diyelim ki ameliyat olacaksın denen bir kişi bile öyle bir imkanı yok. Yani bir hastaneye gidip ameliyat yaptırması mümkün değil. Onun üzerine hastalığı geciktirici bazı ilaçlar veriyorlar. Fakat bu ilaçlar da çok pahalı olduğu için genel olarak da Rohingyalılara pahalı bir şekilde verildiği için böyle bir şey alacak imkanları olmuyor. Erkek çocuklar zaten bunları hep çocuklar anlatıyorlar bu arada, yani gerçekten çok ilginç bir dünya. Şimdi çocuğun bir dünyası nasıl olabilir? Normalde çok mutlu olması gereken, çok el üstünde tutulması gereken tatlı bir varlık çocuk ama böyle zorluklarla karşı karşıyalar. Mesela erkek çocuklar şunu söylüyorlar, bizi sabahın çok erken vaktinde alıp topluyorlar, nehir yataklarında çalışmaya götürüyorlar. Hiçbir sosyal güvenceleri yok. Biliyorsunuz zaten yasal hakları yok, kimlikleri yok. Aynı zamanda da ellerine para da geçmiyor. Sadece orada çalıştırılmak üzere alınıp toplanan bir topluluk haline getiriyorlar. Bunun tek sebebi Müslüman olmaları ve çeşitli aşağılayıcı sözlerle orada hitap ediyorlar Müslüman olanlara da. Rohingya'da böyle bir hayat var ve hali hazırda bu devam ediyor ki düşünün ki bir ülkede vatandaşlık hakkı olmayan, sağlık ihtiyaçları giderilmeyen, ölüme mahkum bir topluluk bırakılmış. Neden? Müslüman oldukları için. İşte bizim dikkatimizi çekmesi gereken yön bu. Tabii ki pek çok insan hakları grubu bu konuya dikkat çekmeye çalışıyor ama nereye kadar? Ülkeye giremiyorlar bile, adım atamıyorlar. Hiç kimse bir direktifte bulunamıyor. Hiçbir ülke karşısına çıkıp bir şey demiyor. Birleşmiş Milletler bizi ilgilendirmez diyor. Diğer kurumlar ilgilendirmez diyor. Yani tabii ki açıkça bunu söylemiyorlar ama alttan alta pratikte bu bu şekilde oluyor. Çünkü
Herhalde onların dikkatini çekmesi için kimyasal silah kullanılması gerekiyor. Şu anda kimyasal silah olmadığı için de orada hiç kimsenin dikkatini çekemiyorlar.
yani bu çok doğru gerçekten. Sanki sadece insanlık dramı kimyasal silahmış gibi. O da yani birazcık hani durumu kurtarmak için, kendi durumlarını kurtarmak için yapılmış bir gösteriydi sadece. Fakat aslında bu soykırım 90'lı yıllardan beri devam ediyor Rohingya'da. Biz dikkat çekelim inşallah. Çünkü zaten bizim Birleşmiş Milletler'den, Rusya'dan, Amerika'dan falan yardım bekliyor konumunda olmamız değil. Bizim Müslümanlar olarak Allah'tan birlik çağrısı yapıp Allah'tan birliği isteyip Müslümanlar olarak bir çözüm bulmamız gerekiyor. Oradaki Müslümanlar bize emanet. Gülşah'ın biraz önce anlattığı, hatırlattığı ayette olduğu gibi inşallah.
Aslında.
İnşallah.